Merhaba arkadaşlar, bugün GTA San Andreas'ta nasıl araba yaması yapabilirsiniz, araba modları nasıl indirirsiniz bunu göstereceğim sizlere. Öncelikle GTA ALL sitesine girmemiz gerekiyor. Hemen yazalım. GTA ALL yazıyoruz bu şekilde. En üstte çıkan site gördüğünüz gibi buna tıklıyorsunuz ve buradan yukarıdaki seçeneklerden burada bütün oyunlara yamalar, modları indirebilirsiniz. Buradan San Andreas'ı seçiyoruz ve arabaya tıklıyoruz. Ben size araba yamasını göstereceğim. Buradan farklı bisiklet, işte motor, helikopter, uçak, tren, bot ve daha farklı Cleo modları falan indirebilirsiniz. Şimdi burada görüyorsunuz araba seçenekleri sunuyor size. Burada da markaları sunuyor. Ben buradan bir tane kendime seçmiştim. Hatta şöyle direkt size göstereyim. Mesela buradan bir tane Rolls Royce gösteriyor gördüğünüz gibi. Buraya geliyorsunuz. Buradan şu şekilde boyutunu falan görebiliyorsunuz. Ben bir tane seçmiştim. Hemen ona gidelim. Evet. Audi RS5 seçmiştim ben böyle bir tane. Burada zaten arkadaşlar seçenekler falan gösteriyor. Oyunun boyutunun arabanın boyutunun ortalama ne kadar olduğunu falan gösteriyor size. Hangi arabaya uyumlu olduğunu da gösteriyor burada. Gördüğünüz gibi Euros'a uyumlu yapmışlar. Buradan Download'a tıklıyoruz abi. Ve burada 30 saniye beklememizi bekliyor burada bize. Bekleyeceğiz 30 saniye. Ardından Download'a basıp çıkan sayfayı kapatıp bu sayfaya tekrar geldiğimizde zaten iniyor olarak gözükecek. Ondan sonra oyuna şey yapacağız, yükleyeceğiz. Evet, geldi gördüğünüz gibi buradan hemen basıyoruz. Reklam sayfası gelmedi. Direkt indiriliyor. 10,3 MB olarak gösteriyor burada arkadaşlar bize. Ne kadar düşük olursa oyunun kasması falan da o kadar az olur. Eğer yüksek boyutlu arabalar indirdiğiniz zaman oyununuzda kasma olabilir. Hemen kurulumuna geçelim. Buna bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından setup dosyası açılıyor. Burada size isterseniz dosyaları çıkartabilirsiniz. Ben çıkartmadan yapıyorum. Buna çift tıklıyoruz. Bu şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Böyle arabayı falan gösteriyor. Buna yapabilirsiniz. Ben eskiden arkadaşlar farklı arabalar da seçerek yapabiliyordum ama şu an olmuyor. Bilmiyorum onun neden olmadığını. Buradan Replace'e tıklayıp install'e basıyoruz ve yamamızı atıyoruz. Bu olmazsa arkadaşlar Cleo'yu silip tekrar yükleyin veya gene olmazsa bilmiyorum artık neden olmuyor. Cleo'nun sıkıntılı olduğundan dolayı olmuyordur diye biliyorum yüksek ihtimalle. Cleo'yu yenilediğiniz zaman büyük ihtimal olacaktır. Silip yeniden yüklemeniz yeterli veya yeni güncel sürümünü yüklemeniz yeterli. Evet, arabamız yüklendi arkadaşlar. Hemen oyunda da gösterelim. Buradan close deyip kapatabiliriz. Ve arkadaşlar modu silmek istediğiniz zaman oyunun dosyaları içinde bu şekilde Mod Manager Uninstallers diyor. Buna tıklayıp arabanın üstüne çift tıklayıp buradan bu şekilde gene açıyoruz. Ve buradan Delete'ye tıkladığınız zaman arabanız oyundan kaldırılacaktır. Ve yenilerini yükleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamızın yamasını attık arabamıza bu şekilde. Ben bir de modifiye çektim. Şu şekilde göstereyim arabayı size.
Ve şimdi de sürüşe geçelim hemen. Allah, dayıyı da ezdik lan. Evet, gördüğünüz gibi baya güzel oynanışı falan, baya rahat. Bu şekilde sizler de indirip oynayabilirsiniz abi. Çok temiz bir şekilde. Bu arada FPS'imiz biraz bayağı düşük hatta arkadaşlar. Şu şekilde de bir poz verelim ve videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.